Merhaba arkadaşlar, yumuşacık Ramazan pidesi tarifiyle karşınızdayım. Fırındaki pideleri aratmayacak, hatta çok daha lezzetli bir tarif diyebilirim sizlere. Dokusuna, lezzetine hayran kalacaksınız ve hep yapmak isteyeceğinizden eminim. Sizleri de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su. Çok soğuk veya çok kaynar olmamasına dikkat edin lütfen, yoksa mayalanmaz. bir tatlı kaşığı toz şeker ekledim. bir yemek kaşığı da instant maya. Eğer yaş mayanız varsa da yarım paket yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi şöyle güzelce karıştırıyorum. bir adet yumurtanın akını da üzerine ekledim. Sarısını da üzeri için kullanacağım. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Şöyle unumu eklerken yavaş yavaş ekliyorum. Lütfen sizler de bu şekilde yapın. Şöyle artık sıvı halden çıkınca elimle yoğurmaya başlıyorum. Çok akışkan ve yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yani gördüğünüz zaman bu hamur tutmamış falan diye düşünmeyin asla. Görmüş olduğunuz gibi hamurum yumuşacık. Biraz da şöyle tezgah üzerinde yoğuracağım. Toparlıyorum. Şöyle ele yapışır bir hamur olması gerekiyor görmüş olduğunuz gibi. Elimi de şöyle hafiften yağladım. Toparlıyorum. Şöyle isterseniz üzerini streçleyebilirsiniz. İsterseniz de bir bezle kapatabilirsiniz. Bir saat mayalamaya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum iki üç katına çıkmış. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Diğer taraftan da elimi sıvı yağ batırıyorum ve toparlıyorum hamurumu. Görmüş olduğunuz gibi. Az önce de söylediğim gibi hamurumuz çok akışkan bir hamur oluyor. Görmüş olduğunuz gibi sıvı bir halde. Şöyle arada bir elimi yağlıyorum ve toparlıyorum. Bu tariften toplamda iki adet Ramazan pidesi elde ediyoruz. Oldukça da büyük oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt serili tepsime aldım. Şöyle el yardımıyla hafif elimi yağlayarak açıyorum. Merdane, oklava vesaire kullanmanıza asla gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi istediğim boyuta getirdim ve üzerini kapatıp on beş yirmi dakika mayalamaya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Elimi yağlayarak, yani parmaklarımı yağlıyorum.
Ve güzelce bastırarak şekillendiriyorum. Yapımı oldukça basit. Artık fırında pide için sıra beklemenize asla gerek yok. Artık evlerinizde çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle iyice bastırıyoruz ki piştiği zaman şekli bozulmasın. Şöyle üzerinden de birkaç defa geçebilirsiniz. Üzeri için de akını hamuruna kullandım. Sarısını da üzeri için ayırmıştım. bir iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine süreceğim. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Asla yumurta kokusu gelmiyor. Yumurta kokusu almazsınız. Yaptığınız zaman göreceksiniz sizler de. Ama ben yumurta kullanmak istemiyorum derseniz de yoğurt ve süt de sürebilirsiniz tabii ki. Size pidenin dokusunu şöyle yakından da göstereceğim. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.